bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç Balkan Savaşları, bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı, bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı Çanakkale Savaşı. Bu üç büyük savaş ve bu savaşlarda genç neslinin önemli bir bölümü yok olmuş olan hasta adam görünümlü bir imparatorluk. Halk yoksul, yorgun, bitap ve çaresiz. Üstte yok, başta yok. Karınlar aç. Askere giden yıllarca gelemiyor. Erkekler doğan çocuklarından habersiz. Kadınlar zor koşullarda ayakta kalmaya çabalıyor. üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Sakarya Meydan Savaşımız başlıyor. yirmi iki gün, yirmi iki gece sürüyor. Büyük bir savaş. Çok destansı. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de düşman Sakarya Nehri'nin doğusunda tamamen yok edildi. Ağustos ayı Türk ordusuna uğurlu gelmişti. Düşman ordusu durdurulmuştur ama bu ordunun tamamen yurttan atılması gerekmektedir. Bir yıl kadar süren hazırlığın ardından Başkomutan Mustafa Kemal Paşa yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki'de taarruza geçme emrini verdi. Atatürk bu emri tam bir diplomatik zeka örneğiyle birçok kamuflaj planı içinde sakladı. Basın aracılığıyla her yere yirmi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki'de Çankaya Köşkü'nde bir çay daveti verdiğini duyurdu. Oysa o, o esnada büyük taarruzu başlatmak üzere Ankara'dan ayrılmıştı. Mustafa Kemal bu gidişi annesi Zübeyde Hanım'dan bile saklamış, sefer kıyafetlerini giyerek anacığının elini öpmeye gitmiştir. Nereye? Diyen annesine verdiği çay ziyafetine cevabına inanmayan annesi, ardından bir mektup yazdırmış, harbi kazanmadan dönme Oğluna güç vermiştir. Türk ordusu Yunan ordusundan dokuz bin asker, binden fazla makineli tüfek, yüz altmış ağır makineli tüfek, yirmi üç top, kırk uçak, üç bin sekiz yüz motorlu araç daha eksik sayıyla başladı savaşa. Rakamlar yüz yüze çarpışılacak bir savaş için çok önemli farklar idi. Mustafa Kemal'in Sakarya Meydan Savaşı'nda söylediği hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh ki bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça vatan terk olunamaz sözlerinin inancıyla yorgun, bitap, yoksul Türk halkı varını yoğuna katarak dahice bir savaş planı yapan Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa önderliğinde otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü zaferle çıktı bu savaştan. Yunan ordusu o teçhizat fazlalığına karşın beş katına yakın bir kayıp verdi. Peki bu savaşlardan bitkin düşmüş, teçhizatsız orduyu böylesine bir zafere götüren neydi? İyi bir komutan cephede askerlerine çok doğru direktifler verebilir. Onları çok iyi sevk ve idare edebilir. Fakat Başkomutan Mustafa Kemal'de bambaşka bir üstünlük vardı. Akıl. Evet. Akıl, inanç ve bilgiyle kullanılınca elbette zafer, vatan uğruna çabalayan onca gencin, yaşlının, kadının, erkeğin ve dahi çocuğun kutsal kanlarını döktükleri kutsal vatan toprağına gelecekti. Mustafa Kemal zafer için üç unsurun önemini biliyordu. Millet, meclis ve ordu. İç cephe milletin yurduna bağlı ve birlik içinde olması ile sağlam olan en önemli cepheydi. Oysa düşman uluslar bu birlik ve beraberliği bozmak adına devamlı fitne sokup isyanlar çıkmasını hedefliyorlardı. Hem de yıllardır. Bu ülke topraklarında yaşayan her insan bir hilal uğruna sönecek nice güneşlerdendi. O, halkının bu birliği koruyacağına inandı. Dış cephe, yani görünür cephe ise ordu idi. Düşmanın karşısındaki silahlı cephe. Atatürk zaman zaman mecliste öylesine aşırı muhalefetle karşılaştı ki, Ama bu meclisle ülkeyi büyük taarruza hazırladı. Fahrettin Altay Paşa'nın anılarında yer verdiği bilgilere göre yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı saat sıfır sıfır beşte Afyon Kocatepe'de top atışlarıyla bir baskın başlatılır. Ardından tahrip atışları gelir. Yunan mevzilerinden alevler yükselmeye, düşman askeri geri çekilmeye başlar. Fevzi Çakmak Paşa, "Haydi Kemal, düşman kaçıyor, taarruz emri ver" der. Mustafa Kemal, "Dur abi" der. Bu arada Yunan mevzilerini dikkatlice izlemektedir. Bu diyalog üç kez tekrarlanır. Fevzi Çakmak Paşa'ya göre tarihi bir fırsat kaçmaktadır. İşte o sırada beklenmedik bir olay olur. Yunan ordusunun terk ettiği mevzilerde cehennemi patlamalar olur. Mustafa Kemal'in taarruz ve takip emrini geciktirme sebebi anlaşılır. Yunan ordusu geri çekilirken mevzilere saatli bomba yerleştirmiştir. Bu tuzağı, bu büyük felaketi Mustafa Kemal'in öngörüsü engellemiştir. Fevzi Çakmak Mustafa Kemal'e sarılır. "Seni bize Allah mı gönderdi Kemal?" der. Sonuç, Yunan ordusunun Batı Anadolu'dan çekilmesi, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması, Türk Kurtuluş Savaşı'nın sonu. Kesin Türk zaferi. Büyük taarruzu araştırırken tüm bilgiler en son bunu yazıyor. Kesin Türk zaferi. Bu, Türk'ün ikinci Viyana kuşatmasının ardından başlayan geri çekilmesinin on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Sakarya'da durdurulmasının ardından aklın, vatana vefanın, bilginin, umudun bir yıla yakın süren hazırlığının taçlandığı yüce bir zaferdir. Zafer, başkomutanın taarruz emrinin ardından Anadolu'ya yayılmış, Türk Kurtuluş Savaşı sınavından geçmiştir. Adlarını bildiğimiz, bilmediğimiz, sivilinden askerine, her rütbesinde, kadınından çocuğuna, hepinizin kutsal amaçla yok olan canlarına ne çok borçluyuz. Kanlarınız bayrağımızın üstünde saklı. Salınacak nazlı, mağrur ve galip vatan toprağının her köşesinde. Başkomutan Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sonsuz minnetle.